Arkadaşlar merhaba. Bu videoda yaklaşık bir ya da 2 ay önce satışa başlanılan 2024 model Daiwa Luvias Airity SF ST 1000 SP modelini kutu açılışını yapacağız. Sevdiğim bir arkadaşım Batur Arış'ı aldığım makine. Ondan da izin aldım, hani kutu açılışı videosu çekebilir miyiz? Hem de merak eden arkadaşlara şey olsun diye, bir yol gösterici bir video olsun diye izin istedim. Sağ olsun kırmadı. Burada da 2021 model Luvias Airity FCLT 1000 SP modeli var. Birazcık da bununla karşılaştırıp makineyi, bu yeni modelde neler yapılmış, onları bilgim dahilinde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Luvias Airity şöyle arkadaşlar, biraz Airity'den bildiğim kadarıyla Airity 1998 model Tournament Airity'den ismini alan, yani ona çağrışım yapan, o zamanların Daiwa'nın o modeli çok tutulan, çok sevilen bir model olmuş. Tournament Airity modeli. Hem onun ismini hem onun genlerini taşıdığı anlamına gelerekten bunu da Luvias modeline şey yaptılar, entegre ettiler. Biliyorsunuz 2021'den beri de Luvias Airity diye Luvias'tan farklı olarak bir model çıkıyor. Bu model arkadaşlar Exist'le hemen hemen aynı makine. Çok küçük farklar var. Ama Exist'e çok yakın bir makine. Şimdi bu 2024 kasayı kutu açılışını yapalım. Ondan sonra da anlatmaya başlayalım makinemizi. Neler yapmışlar, neler editlemişler. Şöyle. Evet. Şöyle. Bu neymiş? Bu Japonya'da satan dükkanın My Daiwa uygulamasının şeyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Japonya'daki dükkan kullanıcılara gönderiyor. Tabii Japonya içindeki kullanıcılar için geçerli bu. My Daiwa'dan servis desteği alabilirsiniz anlamında. Evet. Tabii burada müşterinin adı, soyadı, telefon numarası, işte satan bayinin kaşesi gibi şeylerin olması lazım.
Evet. Tabii bir Japoncayı daha sökemedik. İnşallah bir gün sökeceğiz. Evet. Şimdi bunu şöyle kaldıralım. Evet arkadaşlar, şöyle hemen bir özelliklere bakalım. Arkadaşlar 4-6-1 devir makine. 130 gram ya. Şaka gibi. Şaka gibi. 3 kilogram maksimum drag var. Bir kolu bir tur çevirdiğinizde 57 santim sarıyor. 10 rulman, 10 artı 1 rulman. Tabi bu Daiwa'nın 2022 Exist'le beraber şey yaptığı Air Drive Design şu ibare alt modellerinde de o şeyi yürütüyor arkadaşlar. İşte Air Drive Rotor, Air Drive Spool, ATD Tame Type L. Bu da arkadaşlar, bu kalama da gayet başarılı bir kalama sistemi olmuş. Hani normal düz ATD'ye göre, yani bir eski modeldeki ATD'lere göre Type L biraz daha başarılı olmuş. Sürüklemenin devamlılığı ve stabilizesi açısından söylüyorum. Yine monokok body, bütün özellikleri görüyorsunuz arkadaşlar. Burada ne yok? Birazdan makineyi de zaten anlatırken anlatmaya çalışacağım. Bu makinede arkadaşlar Maxilite komple iptal. Maxilite yağ bu makinede yok. Şöyle şey yapalım. Bir eski kasada işte Maxilite demiş. Monokok body. Bu da monokok body. Long cast ABS özelliği var. ATD ve Tot Gear demiş. Bu makinede arkadaşlar 150 grammış. Maksimum 5 kilo draglıymış. Ve bir turda 61 santim sarıyormuş ve 10 rulmanlıymış. Bu makine 10, bu 11 rulmanlı 2021 Airity. STSF modeli ise 10 rulmanlı. Bunu da anlatacağım size ne olduğunu. Tabii bu gramajlara düşmenin de arkadaşlar bir bedeli, bir yerlerden bir feragatı oluyor. Evet arkadaşlar, bez bir kılıfla beraber geldi. Şöyle 35 milimetrelik arkadaşlar bir kolu var. Makinenin gövde. Bu da evet makinemiz.
Şöyle çevirelim. Evet, şimdi anlatmaya başlayalım. Bu SF, ST'nin açılımlarını, ne olduğunu ne bittiğini şöyle kolumuzu bir takalım. Gerçekten elinizde yok gibi makine ya. 130 gram gerçekten çok iyi bir ağırlık. Hemen dikkatimi çeken Exist'in yüzük line roller sistemi Mac olmadan, Maxsilit koruması olmadan burada görünüyor. Kalama sesi hoş olmuş, güzel. Evet, dönüş performansına bakıyoruz. Baturcuğum affet, oynuyorum makineyle. Ama tabii bir şey olduğu zaman bana gönderebilirsin, sıkıntı yok. Sıfır bir makine aldığınız zaman arkadaşlar, kolu taktınız, güzelce sıktınız. Şu kol boşluğunu, bir de şu kafadaki boşluğu, Shimano'larda da Daiwa'larda da bu boşlukları kontrol edip bir hafızaya alın. Yani şey yapın. Belirli aralıklarla 2 ayda bir, 3 ayda bir yaptığınız avın da sıklığıyla beraber tabii daha da sık kontrol edebilirsiniz. Bu boşlukların artıp artmadığını kontrol edin. Bu boşluklar arttıkça makinenin bakımı gelmiştir anlamına gelir arkadaşlar. Çünkü dişlerin yükseklik ayarları bozuluyor. Dişlerin birbirine olan frekans ayarları bozuluyor. Bunu makinenin tekrardan açılıp tekrardan kuruluyor olması lazım. Doğru bir şekilde ya da doğruya en yakın şekilde, öyle söyleyeyim. Aslında yani makinelerin içindeki dişlerin yağlarına herhangi bir bozulma falan olmuyor. Ama mek yağlarda, gerçi bu makinede mek yok. Mek yağlarda bozulma olur. Ama dişli yağları kolay kolay bozulmaz. Bozulan tek şey frekans ayarlarıdır. Dişlinin birbirini öpme açılarıdır veyahut da yükseklikleridir, öyle söyleyeyim. Evet. Daiwa bu makinede vaat ettiği şeyi yerine getirmiş. Şimdi arkadaşlar burada 21 eğritide, 2021 eğritide FC ibaresi var. Finesse Custom demek. İncelik anlamında. Bunda SF ibaresi var. Süper finesse, yani süper ince artık, yani <laughs> hani ben şeyde incelikte en son noktadayım anlamına gelen şeydir. İbaredir. Burada ayrıyetten bir de ST ibaresi var, görüyorsunuz. Bu ST de arkadaşlar Sensitive Tune anlamına geliyor.
Burada Sensitive Tune'da ne demek istiyor? Onu anlatmaya çalışayım. Bu arada Ece avları yapan, Aji avları yapan arkadaşların, Ece diyorum ya, Aji avları yapan arkadaşların çok böyle merakla takip ettiği bir makine. Ondan da hani biraz daha hani onların anlayabileceği demeyeyim de yani onların anlayacağı tarzda şey yapayım, anlatmaya çalışayım. Şimdi bu kullanılmış bir makine arkadaşlar. Eski model bir makine. Bakın kolu çevirdim, bıraktım. Bu sıfır makinede daha da bariz belli oluyor. Neyi anlatmaya çalışıyorum? Kolu çevirdiniz arkadaşlar, bıraktınız. Makine böyle çok az dönüp duruyor. Hatta Shimano kullanan arkadaşlar bilir, hani Shimano'larda kolu böyle çevirdiniz, bıraktınız, bu makine böyle akar da akar, akar da akar, döner durur. Spin makinesinin şeyi odur zaten, hani yürümek, akacak makine. Donuk makine olmaz. Bu makinenin dönme performansını bozan, yani bozan demeyelim, hani yavaşlatan etken bu rotorun altındaki Meksilit mühür. Orada mıknatıslı bir yağın olması makinenin dönme performansını önemli ölçüde düşürüyor arkadaşlar. Sensitive Tune dediği şey de rotorun altında, bu makinede rotorun altındaki MEK kalkanını iptal ediyor arkadaşlar. Yani orada MEK bir yağ olmadığı için, mıknatıslı bir yağ olmadığı için de sıfır da olsa, bakın sıfır haliyle bu halde, yani sıfır Daiwa bir makine, MEK özellikli bir makine böyle dönmez, akmaz, gitmez. Gayet güzel bir şekilde döngüsünü tamamlıyor. Anladığım kadarıyla kafa çaplarında bir farklılık var. 40 mm kafa var. 2021 kasada, yani bir önceki versiyonda kaç olduğunu tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Tabii 2021 Airity'den sonra da 2023 Airity çıktı. 2023'ten sonraki Airity de 2024 olarak çıktı. 2024 de kendi arasında bölünüyor arkadaşlar. İşte SF olanı var, ST olanı var sadece. Hani Mac'li olan versiyonda devam ediyor yani. Ama bu her şeyden arındırılmış saf bir model. Ve şu anda benim bildiğim kadarıyla binlik grupta en hafif makine bu olmuş, 130 gram. Şimdi arkadaşlar iki tane çok belli başlı bir özellik, şöyle belli başlı bir şey yapmışlar. Çoğu spin makinesinde arkadaşlar Daiwa'nın kullandığı rulmanlarda, tabii bu Shimano'nun da rulmanlarında, yani SRB'lerde veyahut da Daiwa'nın kullandığı Airb'de ya da Airbl diyorum, CRBB'de ya da HRBB'de bu rulmanlarda rulmanların içlerinde gres yağı vardır. Gres kullanılır. Rulmanın dönme performansını ve dışarıdan gelecek işte tuzdur, farklı şeylere karşı koruma kalkanı olarak rulmanların içinde gres vardır.
Bu makinenin rulmanlarında arkadaşlar gres yok. Yine aynı şey CRB bir rulman kullanıyor. Yani Daiwa'nın en kaliteli rulmanlarını kullanıyor. Bunlarda şey yok. Rulmanların içinde gres yok. Bunun yerine böyle viskolitesi düşük, ince yağlar kullanılıyor. Bu da makinenin artık en hassas ayarına gelmesini sağlıyor arkadaşlar. Yani balık yeminize ne yaptı veyahut da yeminiz yüzerken ne yapıyorsa siz burada parmağınızın ucunun da hissedebiliyorsunuz. Bu sayede öyle söyleyeyim. Tabii bu monokok body, metal gövde olduğu gibi kamıştan gelen bütün titreşimi de sizin elinize vermiş oluyor. Yine diğer modellerdeki gibi arkadaşlar rotor dönen yer, gövde komple metal olmasına rağmen burası şeylerdeki gibi, Shimano'lardaki gibi MGL rotor gibi diyeyim. Yani ya da Shimano ona CI4 diyor, Daiwa da ona Zion diyor. Birbirine çok yakın teknolojiler, hatta aynı teknolojiler de diyebilir. Yani burası Zion malzeme, gövde metal malzeme, kafada ince alüminyum. Ne dedik? Konuyu da dağıtmayayım. Rulmanları arkadaşlar ince yağ kullanılarak daha da akıcı hale gelmiş, öyle diyeyim. Daha düşük viskolite. Çünkü gresli rulman mesela atıyorum rulmanı çevirdiniz bıraktınız. Gres olan rulmanlar atıyorum dakikada 60 defa döner durur. İçinde ince düşük viskoliteli ince bir yağ olan bir rulman bir vurduğunuz zaman böyle dönmeyecekmiş gibi. Hatta bazen böyle topuz şeyleri olur. İşte Instagram'da orada burada denk gelirseniz bir vuruyor böyle şeye, topuza, topuz dönüyor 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 durmayacak gibi. Bu kullanılan ince yağdan dolayı. Tabii o rulmanın da o özelliği kaldıran bir rulman olması lazım. Yani tutup da her rulmanın içine o şeyi damlattığınız zaman farklı farklı sonuçlar da çıkabilir. Bir o arkadaşlar Sensitive Tune'da ince yağ kullanılmış rulmanlarda. Bir de arkadaşlar bu rotorun altındaki Mac kalkanı özelliği iptal edilmiş makinede. Yani Sensitive Tune'dan anlayacağımız şey bu. Hatta bir Exist'iniz var. Japonya'da yaşıyorsunuz. Bunu Daiwa servisine gönderiyorsunuz Exist'i. Sensitive Tune yaptırmak istiyorum ben diyorsunuz. Adamlar size onu o şekil yapıyor. Yani bütün Mac'leri iptal ediyor. Rulmanları yine böyle ince yağlı ayar yapılmış bir rulmanlar olarak takıyor ve size geri gönderiyor. Size Exist'i böyle daha akışkan, daha iyi bir şekilde kullanılabiliyorsunuz.
Kutu karşılaştırmasında şöyle demiştik. Bu 10 rulmanlı, 10 artı 1 rulman. Bu 11 artı 1 rulman. Peki bu bir rulman hangisi gitti? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Pinyon dişlisini üstten ve alttan destekleyen iki tane rulman vardır. Hatta buna Shimano X-Ship diyor. X-Ship özelliği. Yani hareketli olan bütün parçaları iki tarafından, her tarafından rulmanla desteklenmesine X-Ship deniliyor. Rulman ya da burçla desteklenmesine X-Ship deniliyor. Daiwa'larda da buna Daiwa o zamanlar vakti zamanları Real 4 diyordu. Yani gerçek 4, işte 4 yerinden pinyon dişlisi önden arkadan, ana dişli sağından solundan destekleniyor anlamında söylüyordu. Burada arkadaşlar pinyon dişlisinin oturduğu yerdeki rulmanı iptal etmişler, kaldırmışlar. O yüzden makine bir eksi rulmana düşüyor. Tabii üreticinin anlattığı orayla, yani oraya herhangi bir baskı gelmeyecek. İşte bu hani bu makinenin dönme performansını herhangi bir şey etkilemeyecek anlamında bir sürü makalesi var. Resmi sitesinden de açıklayabildiği kadar da açıklamış. Tabii bu zamanla ortaya çıkacak şeyler. Yani zamanla insanlar kullanacaklar. Kullanım kullanım. Çok fazla yüklere binmediği için aji makineleri özellikle işte mesela Batur ne yapacak? İşte gidecek bununla Gamakatsu kamışı var. Yoimahana diye hatırlıyorum. İşte Çağan'la beraber, bizim Çağan Özcan'la, onun da kulakları çınlasın. <laughs> Onunla beraber takımları kurup istavrit avı yaparken bu makineyi kullanacak. Yani çok fazla yük binmeyeceği için pinyon dişlisinin altının desteklenmemesi yani kabul edilebilir diye ben kendimce düşünüyorum. Gerçekten şu Air Drive Design olayı gerçekten çok başarılı olmuş. Bu yüzü de Exist gibi yapmaları da gerçekten güzel olmuş. Şöyle baktığınızda fiyatı Exist mesela 90 bin yenlerde olan bir makine. Japonya'daki satış fiyatı bu makinede 55 ile 60 bin yen arasında satışa çıktı. Hatta ilk etapta 3 arkadaşa getirdik. Yavuz Selim Hoca vardı, bizim Emir vardı, bir de Batur'u almıştık. Batur'un makineyi video çekmek nasip oldu. Sağ olsun o da kırmadı beni, kabul etti. Keyifli avlarda kullanmasını diliyorum arkadaşlar. Kafanıza takılan bir şey olursa, soru sormak isterseniz arkadaşlar yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Veyahut da Facebook'tan ya da WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Dilim döndüğünce bilgim dahilinde soru soran arkadaşların çoğuna cevap vermeye çalışıyorum. Genel hatlarıyla arkadaşlar makinenin özelliği bu şekilde. İnşallah dediğim gibi keyifli avlarda kullanması nasip olur. Bu arada da bazı arkadaşlar abi sen sadece Shimano makinelerinin şeylerini, videolarını çekiyorsun. Daiwa niye şey yapmıyorsun? Valla denk gelirse çekiyorum arkadaşlar. Hatta 2024 Certate'ler vardı. Hani kargoları da bir an önce çıkartmak için insanları da bekletmemek namına bana geldiği gibi hemen geri onlara göndermeye çalışıyorum. O yüzden Certate'leri çekemedim. Ama şey oldukça, fırsat buldukça o makinelerin de tanıtım videolarını, işte alt segmentleri, üst segmentleri, Daiwa'nın çalışma prensipleri, bunları anlatan videolar arkadaşlar zaman içerisinde çekip kanala ekleyeceğim. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler, çok güzel avlar nasip olmasını diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.